Bir önden izleyeyim de.
<laughs> Nasıl ya? beş saat durduk diyorsun, demedim mi abi bu olmaz diye. Ama bak çizdiğimizden daha büyük abi.
Bak giriş bu. Bak o alanı gösteriyorum. Ay ananın. Bu video niye bozuluyor ya? Virüs mü yükledim? Fulundar bunun içine. Dur kendine gelecek. Daha iyi kara kara gitsin, emin olalım.
Abi geniş bu arada ya sağ taraf.
Emin misin?
Evet.
Abi duvar açısı üç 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 üç
Geniş abi, geniş.
Üç metre var.
üç üç buçuk metre var abi orası.
Dur bak. Ya Allah kahretmesin, çıldıracağım. Hah.
Üçgenmiş değil mi orası bunlar?
Al.
<laughs> üç metre değil.
Bence o kadar yok. Küçük oğlum bura.
Abi yok be.
Abi e- en olarak dar. Genişlik açısından mesela sen bu bir sağ taraftaki masa dedin ya, yani yan tarafına sağına masa koyacaksın L şeklinde.
Aynen. En olarak da.
O ana L koltuğu da masaya kadar uzatabilirsin yani bence.
Evet. İlk plan oydu zaten abi.
Bak biz şöyle düşündük. Koltuğu koyduğunda altmış santim ya koltu- koltuğun şeyi. O şur şuraya geliyor bak.
Evet.
Şöyle altmış santim. Yani şurayı kaplıyor. Dur bakayım. Bak diğer tarafı da bu. Daha geniş açıdan gör. Burası da bar olacak dediğim yer. Netle lan.
Aslında tam L koltuğun yeri barın olacağı yer aslında da.
Ama buraya da televizyon koyamıyorsun.
Oraya küçük kalıyor.
Abi ben ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
O duvarın eni yani cam pencere olan duvarın tarafı bir metre falan bu arada. Bir bir on bir yirmi falan.
Neresi?
Pencerenin eni doksan santim abi zaten. on oradan desek yirmi de buradan desek yüz yirmi falan yani. O sağ taraftaki pencereler var ya sağ ve sol odacıklarda.
Yalnız bu o yok. O bir tanesi küçük, bir tanesi büyük pencere.
Ha ki
Bu şu benim koltuğu koyacağımı düşündüğüm pencere büyük.
ya bu ha biraz daha büyük o zaman, ha, anladım.
Hı?
Ben aynı zannettim.
Evet.
Yok abi buraya koltuğu böyle...
Olur abi. L koltuk önüne sehpa bile koyarsın.
Alanın geniş abi yani yan tarafa kadar uzatırsan L koltuğunu önüne masanı televizyonu koyarsın peteğin üstüne.
Peteği sökecek.
Ya şimdi normal L koltuk olur ama senin düşündüğün gibi büyük bir tane L koltuk hepsi bir arada sığsın tarzında olmaz.
Petek yok.
Yer çok kaplar.
Yok zaten çok büyük bir L koltuk değildi bulduğumuz.
Hani en fazla dört kişilik, beş kişilik.
Bu arada burası harbiden iki yirmi gibi duruyor ha.
Ya ikiye üç gibi. ikiye üç. Bir de orada bak e, fişin o tarafta bir böl- bölüm var.
Dur bir şey.
Orası da kesilecek tabii.
Bir dakika.
Adres versene abi bakalım <laughs> diyorlar.
O pencerenin olduğu yer iki metre yok bu arada.
Bak şeyi de burası.
Gördün mü? Bu o televizyonu koyacağım dediğim duvar.
Evet abi.
Burası televizyonu koyacağım dediğim duvar.
Ora üç metre falan, iki buçuk, iki seksen falan abi orası.
Ta, zaten burasının ölçüsü var. Burası tamamen iki seksen mi iki doksan mı ne?
Evet abi, ortalama öyle.
Orası iki doksan ya, tam iki doksan.
Bu duvar daha uzun. Bu duvar üç buçuk dört metre falan.
Kap
Soldaki petek yok değil mi? Onu söktürüyorsun.
Söktürmüyorum işte. Bunun yerine buraya marangoza, buraya böyle bir beyaz
Üstü kapanıyor onun.
Kapattıracağım peteği.
kapattıracağım.
Dolap raf yaptırabilirsin oraya.
Yani oraya bir ayar çekeceğim ben yani. Radyatörü sökmek mantıksız geldi bana.
He, onu
T V ısınır. Peteği çalıştırmayacağım hiç oğlum orası. Şurası iki iki seksen işte, oradan hesaplayın. Bunun alanı dar.
Abi alt duvara baktığımız zaman kapıyı sağ tarafa vermiş, sol taraftaki kısmı büyütmüş.
Hı.
Sol taraftaki aşağıdaki duvarı büyütmüş. Yani kapının solundaki duvarı büyütmüş.
Evet.
Ama sen e, koltuğu sağ tarafa koyacaksın. Masa koyacaksın ya sağ tarafına. L'yi oraya kadar uzatabilirsin ya kapının kapıyla karşılıklı olarak mesela.
İşte o L koltuk uzun gelir bu sefer kapıya gelesiye kadar. Eee
Aslında kırdıracaksın. Kapıyı sağ tarafa yapacaksın.
Ya olabilir, yok duvarı ördürüp sol tarafa alabilirsin.
Evet ya.
Sağ tarafın büyür yani Tukan abi.
En kötü oraya bir tane harbiden. Ama yani genel şeye, alana giriş e, geniş. Yani o yayını, bütün geniş alanı yayın yapacağım şeye alıyorum zaten. Baksana abi, burası eşek kadar. Az önce çizdiğimiz gibi değil. Burası böyle girdim mi bayağı gidiyor yani. Belki de bu yer on metre vardır. Abartıyor da olabilirim.
Abi kapıdan karşı pencere ne kadar ortalama sizi gördünüz.
Bilmi, bil, bilmiyorum yani aşağı bak şurası dört metre falan. üç, üç buçuk dört metre var burası. Yok. iki, üç, üç buçuk dört metre şu duvar.
üç altmış orası abi.
Abi
Orası üç altmış.
dört metre var bu duvar.
kapının olduğu yerden kapın sekiz, enine de altı metre olsa
sekiz metre falan ya.
Hayır oğlum, sekiz falan değil ya. sekiz olması için o duvardan daha büyük
Nasıl sekiz olamaz oğlum?
Kardeşim buradan diyor, buradan, buradan, buradan.
bir yer olması lazım.
Daha kapının girişinden şu cama kadar sekiz metre vardır.
Bence de
Tamam abi
tamam.
ya.
diyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ya da altı, yedi metre falan.
Bak sağdaki duvar iki yirmi dediniz. Öbürüne de dört metre dediniz. altı buçuk falan.
Onu diyorum, sekiz olmuyor.
Gene adamın dediği metrekare doğru yani. elli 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 bir metre var.
Evet. Var. Bu arada sekiz metre yoktur burası. Evet, doğru söylüyor.
sekiz yok abi. Ora altı, altı buçuk falan ya.
Bu duvar dört metre ise aşağı yukarı. Burası zaten geniş değil diyoruz. Burası nereden baksan e, bir, iki,
Bence yedi falan.
Abi yedi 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 buçuk arası falan ya büyük ihtimal.
yedi, yedi buçuktur. Ben yarın şey ev, hayal ettiğim ev çok farklıydı. Nasıl bir ev hayal ediyordun?
Ne bileyim, siz de ev çok büyük olsa vaa bu ne ne kadar büyük.
Ha işte öyledir oğlum bu işler. Kral, kral dahi tutarsın vay amına
Bir artı bir elli metrekare evler var bu arada ama.
Ya, büyük bir ihtimal yaptığın gibi sonra içine sığmayacak, tekrar değiştireceksin ama işte değiştire değiştire rahat.
koyayım. Bak net söylüyorum. Benim şu an oturduğum evin net metrekaresi yetmiş altı. İki yatak odam, iki, iki odam var, bir mutfağım var, bir de salonum var.
<chuckles>
seksen metrekare burası. Burası elli metre. Öyle düşün. elli bir metrekare.
Tabii abi onlar videoda anlaşılmaz bu arada ya.
Evet bu arada gerçekte adım attığın zaman böyle hissetmiyorsun. Videoda biraz garip gösteriyor.
Sizin salon yirmi yirmi beş metre falan abi zaten. Çarpı ikisi yani orası.
Benim burada ilk düşündüğüm, ilk dediğim o karşıdaki kare yerine oturma yeri, böyle U koltuk, televizyon.
Evet bir ya bak normalde bu U değil.
Heh, değil mi? Ben de onu dedim.
Şimdi bak normalde bu eve ilk girdiğim zaman olması gerekeni şöyle düşündüm. Buradaki boşluk tam olarak üç şey iki metre falan. Buraya televizyonunu koyarsın. Koltuğunu L böyle koyarsın. Tamam mı? Bak mouse'la çiziyorum. Ya da böyle U yaparsın ya ne yapmak istiyorsan.
U da koyarsın abi.
U çok kapatır. Şunu, şu önü kapatmak doğru bir şey değil. Buradan L'yi yaparsın. Mis gibi. Televizyonun da karşıda olur. Buraya akvaryumunu mu koyuyorsun? Neyi koyuyorsun bilmiyorum. Şurada da gayet güzel bir buçuk metrelik yürüme alanı olur. Yayın odasında şurayı yaparsın. L masa koyarsın. O L koltuğu buraya koymaya çalışıyoruz ya. İçeriye L masa yaparsın. Kamera açısını da şuraya verirsin. Ama kamera açısını buraya verdiğinde şu duvar biraz böyle engel oluyor oraya. Doğrusu budur. Rahat rahat da salona girdiğin gibi oturma grubu, televizyon karşında olur. Ama biz dedik ki ulan yayın alanı geniş olsun çünkü buraya sekiz kişi geldiği zaman, Team Elraenn geldiği zaman şurada en azından oturabileceğimiz beş altı kişinin sığabileceği ferah bir alan olsun. Ee, şeyin kapısını da açtığında bahçenin böyle yürüme alanı. Evet öldürüyorum burayı ama çok rahat da yayın yapıyorum.
Abi bak buraya yapabileceğimiz şöyle bir şey de var. Evin tam yapısını bilmiyorum ama bu kapıya duvar ördürüp kapıyı bir yana taşıyıp hani belki iş çıkar sana ama kapıyı sol tarafa taşırsan sağ tarafa da bir oturma alanı çok rahat yaparsın. Benim aklıma o geldi hani inşaatla uğraşmak istiyorsan.
Bir şey söyleyeceğim. Buraya dev gibi televizyon, buraya da L koltuk. Çok basık olur burası ya.
Boğar.
Yayından önce her şey güzeldi.
Tam bir de kapı kapı girişi olduğu için tamamen dengesiz olur.
Bence bu evde kapının o girişini yanlış yapmış mimar. Mimar her şeyi yanlış yapmış da.
Ya mimarın hataları var. Yani mesela şuradaki boşluğu bence kapatmalıydı. Yani şurası gereksiz bir bahçe uzunluğu.
Değil mi?
Bunu salona dahil etse yayla gibi olacak. Burayı niye böyle boş yapıp...
Abi o şimdi şöyle belli bir metrekare inşaat alanı oluyor ya.
Evet belki de yasal bir şeyler vardı.
E, o ha, ya, ya şimdi onu e, metrekare dışına çıkamadı.
Vardır.
Elinde fazla metrekaresi kaldı. Dedi ki ben bunu sağa sola uzatayım demiş büyük ihtimal.
Yoksa adamın o, o uçtan uca mesela kırk metrekare fazla.
Tabii tabii bu, bak sana bir şey söyleyeyim. Burada en az eşek kadar alan var.
Aha.
Bunu salonu böyle buraya bitiştirip bahçenin bittiği yerden salona indirse üf mis gibi alan. Hadi tam buraya bahçe yapmış önü. Buraya dokunmasın da.
Onun metrekaresi yetmemiştir abi.
Yeng...
Yani şey olabilir abi ya da. Televizyonla barın yerini değiştireceksin.
Orası aynı oğlum ikisinin. Bir, ta bir tanesinin duvarı uzun sadece.
İşte o duvarı uzun olduğu için diyorum.
Mert'in dediği bir tık daha mantıklı abi. Şimdi alt duvar uzun bir duvar olduğunu düşün. Sağa doğru açmış kapıyı.
Heh, bu alana diyorsun.
Ee, ha, ha, evet, o- ora çok on numara mesela o kısım diğer tarafta olmuş olsa çok güzel olabilir.
Aslında L koltuk şöyle de sığar. Çok güzel olur.
Mert'in dediği de o kapıyı o görmüş olduğumuz peteğe doğru biraz daha yanaştırırsam bir metre kadar sağ tarafın e, alanı biraz daha genişliyor. L koltuğunu falan yerleştirirsin diyor.
Evet buraya bir kafa patlatırız. Acele etmeyiz. Arkadaşlar depreme dayanıklı tabii. Peki diğer tarafta pencere yoksa sol tarafa televizyon koyup kapı tarafına... Ya buraya normalde televizyon, bunu da düşündük. Buraya televizyon koyalım. L koltukta böyle gel. Burası koltuk olsun uzansın ama balkonun gidişini kapatıyor falan. Ya evin T şeklinde salon biraz işi bozuyor.
Çok sıkıntı. Tek bozan şey o ya zaten.
Ya ne onu söylerim, Avrupa yakasında oğlum ya. Allah Allah. Ne evin adresini bulma çabası ne oğlum bu kadar yani? Ne, ne amaçlıyorsunuz ki? Avrupa yakasında ara bul amına koyayım. Sürekli bir ev nerede? Evin adresini ver, evin adresini ver.
Avrupa yakasındaki T şeklinde evler.
Yordunuz ya.
Google.
Ya, bunu anca kafanı şöyle oturtturursun.
Bütün chat çok fena kafa yiyor.
Hani, gerçek içine sinmiş bir koltuğu beğenirsen anca o koltuğu aldıktan sonra, yerleştirdikten sonra, aaa, bilgisayar nereye gelecek, oraya gelecek yapabilirsin.
Evet bir tane beğendiğin koltuğu alacaksın. Orada itekliye itekliye koyacaksın bir sağa bir sola.
Aynen. Heh.
Ulan bu burada daha güzel duruyor dediğin yer, doğru söylüyorsun.
Ondan sonra kuracaksın.
Öyle yapmak lazım.
Ay, öbür türlü olmaz yani
Abi bir öneri daha verebilir miyim?
E söyle söyle.
şu an.
Abi şimdi e, karşımızda petek var ya, o kısma L koltuğu koyup karşı pencerenin olduğu kısmın alanını tam bilmiyorum. Çok dar mı geniş mi? O kısma televizyonu koyup tam tersi yapıp o baktığın L koltuk kısmına da bar muhabbetini koyabilirsin. Bu taraf daha geniş olduğu için diyorum, inşaatla uğraşmayacağım dersin.
İnşaatla uğraşmam oğlum. İnşaatla falan.
Ya bu tarafa, şu gördüğümüz kısma peteğin olduğu tarafa L koltuğu karşısına televizyonu falan monte ettirebilirsin yani. Önüne sehpalık alan falan da çıkar. Diğer tarafa da bar yaparsın. Burası daha geniş olduğu için diyorum.
Evet.
Buna bir kafa patlatırız. Neyse işte başaramadık. <laughs> Bugün bugün başaramadık üç saatte bir şey. Gö- alacağız orada göreceğiz.
Hani, oraya bar da olmaz ama ya, hani.
O bar dediği bu arada hani orada yemek de yersin, oturup şey yaparsın.
Yok.
Hani oradaki masan yani.
Ama oraya böyle güzel bir, ımm, yemek masası olabilir böyle biraz uzunlamasına.
O bak o biraz şey işi.
Hem toplantılarında da şeyde de olur. Dışarı mangal açacaksın falan.
Yani o biraz
<chuckles>
Tukan abi bir şey soracağım.
klasik ev, ev işi o ya.
Ha.
İskanı var değil mi?
Var tabii.
Tamam abi yok şunu soracağım.
<laughs>
<laughs> Ya amına koyayım.
Oyna, o, o- oynayabiliriz yani duvarlarla.
Ya vallahi ev sahibi dedi istiyor. Sen kırdır bir yerleri yap kendi kafana göre dedi.
Tamam. O- onu sen bana şey yap abi onu bir ben sana anlatayım. O dediğin sa- kısımlar var ya.
Hı.
Onları birleştiririz abi. Daha büyük bir salon yaparız sana. İyi şey varsa ama iskanı varsa. Vardır zaten.
Kendi, ada, ev sahibi bir yere bir kendine bir yer yapıyor, kafayı yersin. Adam duvarları kırmış, bahçede şömine duruyor salonda. Bahçenin dışından içeriye şey gözüküyor. Ev, yani görebiliyorsun şöminenin içi şeffaf falan, çok değişik şeyler yapmışlar. Kırıyorlar yani, yapıyorlar baya. Şikayet etmesinler abi.
O duvarların olduğu yerde kolon var mı abi?
Yok.
Yok mu? Du sadece tuğla duvar mı?
Tuğla duvardır orası. Kolon yok orada.
Hani sen dedin ya bu kısmı şöyle uzasaydı çok güzel olurdu diye.
Ama duvarları kırmak çok zormuş. Çünkü her duvarın içinde şey varmış.
Ytong mu?
Yok yok, yutong, yutongların arasında ne dedi? Ne perdesi dedi? Bir şey perdesi var dedi. Kırılmıyor duvarlar dedi. Bir, bir terim söyledi. Bir şey perdesi dedi de. Bu depreme dayanıklı olsun diye. Demir perde mi? Bir şeyler dedi.
He.
An- anlamadım. Perde duvar dedi galiba. Öyle bir şey söyledi. Hatta
Yok perde duvar perde duvar farklı bir şey.
bilmiyorum inşaatı yap. Adam şu an kırdırıyor ya başka bir evin yerini. Usta aldığı parayı iki katına çıkarmış. Yani kıramamışlar üç gün dört gün duvarları.
Yani tuğla duvarları mı sağlamlaştırmış demir demirle? Ben öyle bir şey duymadım hiç.
Store perde değil. Ne bileyim lan öyle bir şey. Pe- beton perde mi diyorlar? Ne? Bakayım beton perde.
O çok farklı bir şey ya. O istinat duvarı diye geçiyor perde duvarı.
İşte böyle oğlum. Her yer demirmiş. Demek ki şöyle evin duvarları.
Birisi torperde yazmış.
Store perde, onu ben de gördüm.
<chuckles>
Store perde mi abi? Şu kafa mı acaba, ne bileyim. Böyle de normal duvara böyle bir şey niye yapsınlar oğlum? Maliyeti bu evin
Yok abi bu çok şey ya.
bu mümkün değil.
Asansör asansör boşluğu gibi bir şey abi.
Ha, bu saçma olmuş. Böyle bir şey değildir bu. Store perde mi abi?
Yok yok. Bu perde duvar o farklı perde duvarı.
Yerim lan seni.
Bakıyorum bir yandan da adamın.
Ya anlıyorum.
Ama dediğim olursa onu yapabilirsek biraz inşaat işi çıkar ama çok sürmez. üç beş günde biter abi. Hem alanın eğer dediğim gibi o sağ sol duvarlarda kolon yoksa sana o elli metreyse olan yüz metre falan olur salon. seksen doksan yüz metre falan.
Abi mimarım yardımcı olabilirim arkadaşlar, tamam. Store perde abi. <laughs>
Bir şey diyeceğim, şu an çok üzüldün değil mi abi?
Evet. Ya yok üzülmedim lan. E, hayır hayır hiç üzülmedim oğlum.
Üzgünlük çöktü sana. Hayır bak şu an senin bakıyorum sana kameradan böyle bir ay sikeyim nereden düştüm falan.
Hayır kafam karıştı şimdi. Şu an duramıyorum yerimde. Eve gidesim var, anladın mı? Eve gidip yasak olmasa gideceğim orayı sabaha kadar ölçeceğim, tartacağım ya. Kafam yandı şu an.
Abi yarın yar, yarın ölçülür. Şu an hiç kendini sıkma bence.
Olmaz, ben takıntılı adamım. Ben şu an var ya,
Biliyorum onu da.
geçen gün gittim eve elli dakika içeride boş boş oturdum.
Tamam.
Ya bir şey diyeceğim. Geçen gün ölçtük, kafamızda tarttık. Bak dediğim gibi senin de kafandaki o plan gibi güzel olacak orası. Hiç yorma kendini ya. Ölçeceğiz, yapacağız işte.
<laughs> Bu da teselli ediyor beni. Abi güzel olacak ya.
E, Sıkma abi canını.
İnan inan güzel olacak abi. Ev güzel, ev güzel arkadaşlar, merak etmeyin.
Her şey çok güzel, hiç merak etme abi. Sen böyle canını sıkarsan ne yapacağız biz?
Acıktım ya. Bulacağız abi onları.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ev çok ev çok iyi bu arada ya. Hayırlı olsun.
Ne oldu ya eve? Komşudan kahve alıp geldim de.
Kardeşim e, evde planla, planlar yattı şu an.
Afiyet olsun kardeşim.
Nasıl yattı ya?
İşte senin gibi biriyle orada ölçü alıp plan yaparsak olacağı bu.
Ee abi arayacaktın işte.
Eyvallah. Eyvallah abi.
L koltuk nereden buluruz o denemedik ya. Satın almadan.
Ya onu yapacağına şey yapsın abi.
Ne?